Herkese selam. Little Nightmares'ın 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son kitapların üstünden bir yere çıkmıştım. Ve hatta bir tane canavarla karşılaştım, şu kolları uzun olan. Biraz buralar karışık duruyor. Şimdi vakit kaybetmeden devam etmek istiyorum. Şimdi nereye gidileceğiyle ilgili biraz düşündüm de. Şu tarafa doğru mu gidilecek diyeceğim de çok bir yer yok gibi orada. Bence bu tarafa gideyim. Bence şu parçayı bulup, tamam mı? Kokumu aldı ama. Bence şu parçayı bulup buradan gideceğim. Ah ah ah. Of, çok yüksekten düştü ya. Ya en aşağıdan başlatmasın da oyun. En aşağıdan mı başlayacak? Tamam, buradan başlıyor. Aha, geçtim. Lan buradan yol yok. Yani ne düşünmüştüm ki? Var ya, kitapların arasına girecektim ben, orada gittim bekledim ya. Ben oradan geçerim diye düşündüm. Hızlıca kitapların oraya doğru koşacağım. Ya tırmanacağım ya da aradan gireceğim. Açıktan aradan girilecekmiş. Aha. Lan lan lan. Lan yak şunu lütfen ya. En azından mumu yaktım, bilmiyorum. Şimdi tekrar başlayınca mum yanık mı duracak da? Koş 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 koş. Of, çok iyi çok iyi çok hızlı. Tamam, mum yanık duruyor. Beni yakalayamazsın diye düşünüyorum. Tamam, biraz saklanabilirim artık. Aha. Lan lan, kol uzun. Ya bunun kolda. Aha burada. Aa, bunu görmemiştim. Dur, kapıyı açar mı ki bu? Bence kapı açılmıyor mu ki? Atladım mı açarsa bir de. Ben bunu nasıl götüreceğim? Açılacak değil mi televizyon? Kapıyı açık bırakıp mı gidecek? Kapat artık şu televizyonu. Ya ben nasıl... Bu televizyonun bitinceye kadar bakacak mı böyle? Ben de tam geldiğimde bitti değil mi o? Aha. Bu kadar mıydı?
Elimde bu varken zıplayamıyorum da. Ya bu gelinceye kadar ben açamam bunu. Çok heyecan yaptım. Tam tam. Arkamdan gelecek zannettim. O arkamdan gelmiyor muydu benim? Bu televizyona bakarken ben gideceğim, tamam. Bu televizyon neden bana bu kadar zor açıyor? Gel artık hadi. Aa, benim bu kadar çok sürem varsa rahatım, tamam. O kaldı orada. Ben burada ses çıkartırsam gelecek o zaman, değil mi? Aa, geliyor. Tamam, demin sıkıntı çıkmadıysa şimdi ben bunu artık yukarı kadar çekeyim. Ama nasıl? Ama nasıl? Ama neden öyle oldu bu? Aha, gördü ya. Heyecan dolu bir şekilde şunu döndüreceğim. Belki de döndüremeyeceğim. Bunu da tutacağım da. Lan. Lan nerede bu? Abi. Aa, buraya doğru yaklaşırken atladım. Şimdi evet, kritik yer. Ha tamam. Lan uzanmasın bakalım. Tamamdır. Sanki daha sıkıntılı bir yere geldim gibi de. Öldüm. O zaman şu vagonu ittireceğim. Ben gitme vagon. Seni kullanacağım mı ben? Ayağım şu taşa takılır mı ki? Takılmadı. Gemin oraya hareket etmeden şu kapıyı açayım dedim ve açtım ve nasıl düştüm. Kapının oradan sektim gittim. Ya buradan mı başlatıyorsun cidden? Tamam. O ne lan, aşağıdan bir şey ilerliyor.
Şuradan gireyim. Yarıktan geçiliyor mu diye baktım da. Aha. Yarıklar benim için değilmiş. Ya ama ben nereye takıldım? Geçtim. Yine gelebilir. Aha! Açamayacak zannettim lan kapıyı. Beklemem mi gerekiyor? Kırılacak gibi. Aha! Lan lan lan. Bu kırılsana artık. Şunu mu çekmem gerekiyor? Bu da esneye esneye bir şey oldu. Anam. Aa, kaçmış mıydım? Ne oluyor? Aha. Ha tamam. Şuradaki demiri de alacağız. Tam şurada. Ortaya atlayayım dedim, atlayamadım. Eline değmeyecek miydin ya? Tam şuradan ortasına atlayabilirsem çok iyi olacak. Atladım işte. Ya nasıl ama? Beklemem mi gerekiyor biraz? Tamam. Aceleci davranmayacağım. Eli bir tanesi daha gidecek, onun eli geriye, tamam. Biraz kaldı.
Uf. Lan bir şey geliyor olmasın? Ya şu geçemediğim yere bir baksana. Daha şu kapaktan zıplayamadım. Ne oldu? Başka bir yere mi gidiyoruz şimdi? Ya burası zor muydu bu kadar? Ben mi çok yavaş geçtim anlasam? Şunlara tutunup mu gideceğim? Bu ne lan? Ya niye tutunmuyor bu? Tutundum da bıraktım sonra. Tamam şimdi tam... Ah, tutundum. Aha. Bir canavar, başka bir canavar bekliyor. Yine açıktı bu. Bu ne, bunu mu alacağım? Aa, bir tane yakalanmış. Biraz fazla sakin gibi burası. Ne yapmaya çalışıyorum ben? Ya ben biliyorum ya. Sakin, bak sakin bir yer dedim. Saçma sapan bir yere geldim şimdi. Bakalım nasıl geçeceğim. Bunlar ittirilmez. Onlardan ben oradan zıplanacak gibi artık. Eyvah, anlamadım. Bir yukarı sağa sola bakalım neler var neler yok. Bence bunu ittireceğim ben. Tamamdır.
Ya aslında basit de işte bulamayınca bulunmuyor ya. Bence bu ittirilecek. Tamamdır. Yine sesler geliyor. Ben burada bırakayım bölümü. Aa, bu geri geliyor. Her neyse. Little Nightmare'ın 5. bölümünü burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.